Tüm üniversitelerde bugün başladı. Kayıtlar dokuz Eylül Cuma gününe kadar yapılacak ama önemli bir hatırlatma da var. Üniversitelerdeki her program için ayrı kayıt tarihi belirlendiğinden adayların sınav sonuç belgesinde belirtilen tarihte kayıt yaptırmaları gerekiyor. Belirtilen tarihte kayıt yaptırmayan adaylar kayıt hakkını kaybedecek. Kayıtların ilk gününe ilişkin yaşananlar için İstanbul Üniversitesi'ne dönüyoruz. Nurullah Arıkan karşımızda bize ayrıntıları aktaracak. Nurullah.
Ne kadarımız var? Evet, L Y S sonuçları açıklandı. Bayram tatili bitti. Bugün üniversitelerde kayıt heyecanı başladı. beş dokuz Eylül tarihleri arasında da kayıtlar yapılacak. Bu yıl üniversite sınavlarına bir milyon altı yüz doksan bin öğrenci katıldı. Ancak bu öğrencilerden açık öğretim, lisans ve ön lisansla toplamda yedi yüz seksen dokuz bin yüz altmış yedi öğrenci kayıt yapma hakkını kazandı. İşte o hakkı kazanan arkadaşlardan birisi şu an yanımda. Hayırlı olsun öncelikle, hangi bölümü kazandınız?
Peyzaj.
İstediğiniz bölüm müydü Peyzaj?
Evet.
Peki geçen yıl çok sancılı geçti sizler için, sınava girenler için. Nasıl geçti, siz anlatın onu isterseniz.
Nasıl geçti? Y G S'de bir şifre olayıyla karşılaştık. Bu da birçok öğrenci için tabii ki sancılı bir süreçti. Yani haksızlıklar yaşandı. Ciddi boyutta işte öğrenciler e, L Y S'ye hazırlanırken sıkıntılar yaşadı. Derslerine hazırlanamadılar. Böyle sorunlar yaşadık.
Peki e, yeni kayıt yaptıran bir öğrenci en çok hangi konuda zorluk yaşıyor? Bir de onları şimdisini alalım. Şimdi zorluklar yaşıyorsunuz.
Şimdi ne zorluklar yaşıyoruz? Birincisi harç gibi bir konu var. Burada bir zorluk yaşıyoruz. İşte kısa bir sürede toparlamamız gerekiyor. Öyle konular var. Bir de yurt da bir sıkıntı. Çünkü işte e, devlet yurtları, özel yurtlar, e, bunların hepsi bizim için birer sıkıntı oluyor. Önümüze böyle konular geliyor. İkisi de yani maddi boyut gerektiren konular. Bu yüzden de belli sıkıntılar yaşıyoruz üniversitede de.
Teşekkür ederim. Yeniden hayırlı olsun tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir de bu yılın ilk eğitim öğretim yılının ilk üniversite eylemi aslında şu an yaşanıyor. İstanbul Üniversitesi önünde bir grup öğrenci oturma eylemi gerçekleştiriyorlar. İşsizlik sorununa parmak basmak için şu an buradalar. Saat onda başladı bu eylem ve saat on beşe kadar devam edecek. Öğrenciler açtıkları dövizlerle ve sloganlarla da işsizlik sorununa dikkat çekmeye çalışıyorlar. Ee, ayrıca bir uyarılarımız var tabii. Bugün kayıt kayıt işlemleri başladı söylediğimiz gibi. Üniversite kayıt yapılması için de istenen evraklar var. Bu evraklar neler? Bunlarla ilgili de Ö S Y M'nin internet sayfasında bilgi edinilebilir. Aynı zamanda uyarılması gereken bir nokta daha var. Fotokopi ve onaysız suretlerle öğrenciler kesinlikle kayda gitmesini istemiyor. Son bir uyarı da yapalım ve yayınımızı bitirelim böylece. Belirtilen tarihler arasında kayıt yaptırması gerekiyor öğrencilerin. Şayet yaptırmazlarsa herhangi bir hak iddia edemiyorlar. Bizim aktarabileceklerimiz bu kadar. Söz tekrar sizde.
Nurullah, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Belirtilen tarihlerde kayıt yaptırmayan öğrenciler kayıt hakkını kaybedecek. Biz de yeniden uyaralım. Ve Almanya'ya dönelim.